Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Max'a serisi değil. Bu sıfırdan Max'a serisinin içinde e, böyle nasıl desem Saber gibi kılıçlar veya e, Fruit'lerin showcase'leri olduğu zaman bu videolar böyle ayrı ayrı gelecekler. Şimdi bu videomuzun konusu Saber kılıcı nasıl alınır? iki yüz level olduğunuz zaman arkadaşlar bir puzzle yaparak ücretsiz bir şekilde Saber kılıcını alabiliyorsunuz. Bana sorarsanız Deniz birdeki en iyi kılıç diyebilirim. E, ben bayağı seviyorum. Şimdi bu puzzle'ı hemen başlatayım. Meyve açtığımız adaya geldiğiniz level zaman on level adası arkadaşlar burası. Direkt starter'ın bu tarafında kalıyor. Buraya geldiğiniz zaman burada bir puzzle var. Yeşile e, çevirmemiz gereken butonlar var önce. Bakın burada bir saklı buton var. Bunun üstünden geçtiğinizde bunu yeşil yapıyorsunuz. Bu birinci butonumuz. Hemen yavaş yavaş göstereceğim. Zaten hızlı da değilim. Bakın ikinci butonu görmüşsünüzdür. Tam şurada. Şurada bakın buna da böyle zıplayıp vurduğunuzda ikinci butonu da aktif ediyorsunuz. üçe doğru gidelim. üç de hemen arkadaşlar bakın burada duruyor. Bunu alıyorsunuz. dört diğer adada. Hemen şuraya bir ışınlanalım. O da şu ağacın üzerinde. Bunu da yeşil yaptık. En sonuncu da arka tarafta şu gorilin arkasında şu kaya arkadaşlar. Bunu da yaptık. Bunu yaptıktan sonra buradaki görev alma yerine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz abi. Şuraya bir R basabilir miyim? Haydi oğlum tak. Heh. Arkadaşlar maalesef skill'lerini gösteremeyeceğim çünkü e, daha yeni alıyorum ben de bildiğiniz üzere. Onların da showcase'i ayrı ayrı gelir. Şimdi bakın F P S moduna alayım. Burada bir torch var. Buna dokunduğunuz zaman bakın meşale geldi elime gördüğünüz gibi. Buradan bir zıplayarak çıkalım. Heh, meşalemizi aldık arkadaşlar. Şimdi bu meşaleyle hemen şuradan gidelim, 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 gidelim. Bir adet tekne spamlayın ya da uçabiliyorsanız uçarak arkadaşlar çöl adasına gideceğiz. Ben kesme kırpma yapmıyorum. Buraları hızlandıracağım. Geldik. Şimdi geldiğiniz zaman abi buradaki rotayı değil, bakın şurada bir yıkık dökük ev var. Buraya gidiyorsunuz. Buradaki kapıdan giriyorsunuz. İçeriye geldiniz. Bakın burada bir alan var. Normalde geçemiyoruz ama meşaleyi alıp değersek bakın kapı yanmaya başladı. Yanıyor yanıyor. Belli bir süre bekletiyor sizi arkadaşlar. Ondan sonra burada bir kupa var. Bu kupayı alıyorsunuz. Meşaleniz artık elinizden gidiyor. Bundan sonra gitmeniz gereken yer Donmuş Köy. Benim set home'um orada olduğu için hemen oraya doğru ışınlanıyorum. Donmuş Köy'de starter'ın arkasında kalıyor arkadaşlar. Starter'ın adasının sağ tarafında kalıyor bakın. Bu tarafında kalıyor. Çöl tam karşısı, bu taraf Donmuş Ada. Şimdi buraya geldiniz.
Burada görev yerinin arkasında, bakın görev yerinin arkasında şurada bir mağara var. Bu mağaraya giriyorsunuz ve bakın burada su damlamaları var arkadaşlar. Bu damlamanın altında durduk ve gördüğünüz gibi suyumuz doldu. Şimdi bakın buradan geliyoruz, yukarıya çıkıyoruz ve burada bir abimiz var. Şu en e, şeyde kalan, göre, satın alımının yanında kalan diyeyim. Kılıç satıcısının yanında kalan. Hasta adamla yardım ettiğiniz zaman çok teşekkür ediyorum, lütfen onunla buluş, seni ödüllendireceğine eminim diyor. Biz de ödülümüzü almak için hemen oğlunun yanına gidiyoruz. Oğlu nerede? Pirate, e, Pirate Island'da. Yani bu otuz beş level adasında diyebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen oraya doğru da gidiyorum. Şuradan hoppa. Evet guys, şimdi buraya değil de ben bilerek buradan geldim. Buradan atladığınız zaman direkt bakın şurada solda bir e, diğer yazan birisi var. Zengin adam diye. Bununla konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz zaman baban yardım için teşekkürler e, ama işte bir mafya lideri onu aldı. Lütfen onu en kısa sürede bulup al ki seni ödüllendireyim diyor. E, bunu da bulabilme, bulabileceğiniz yer bakın şurada küçük bir ada var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben o adaya doğru yavaş yavaş gidiyorum. Geldik. Şuraya R'ye basabilirsem tamamdır. Bakın burada içeride e, boss var arkadaşlar. Mob Leader diye. yüz yirmi level. Level'ı fazla değil. Direkt kolaylıkla e, öldürebilirsiniz iki yüz level olduğunuz zaman. Gördüğünüz gibi öldürdük. Zengin adamla konuş diye bakın burada tekrardan yazdı arkadaşlar. Şimdi sadece geri gitmemiz kaldı. Hemen bir daha geri gidelim. Tamam. Şimdi Korsan köyüne geri geldik. Enerjim bitti ya. Q ata ata. Bu arada bakın yeni dostumuz. Artık bununla beraber videoları çekeceğim. Video çekerken yalnız olduğum için yeni aga aldım kendime. Beraber o benim omuzumda bana yardım edecek. Bana fikir falan verecek abi. Böyle takılacağız. Şimdi buraya geldik abi. Zengin adam. Tekrar konuşuyoruz. Konuş dediğimiz zaman paramı geri alın. Teşekkürler. Bu eski kalıntıyı ödülün olarak alabilirsin diyor. Bize relik verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar reliğimizi aldık. Bu relikle e, meyve açma adasını hatırlıyorsunuzdur. Oraya doğru gidiyorum. Evet guys, ormana geri geldik. Şimdi burada eliye, elimize reliğimizi alıyoruz abi. Bakın burada tam meyve açma yerinin sağ altında. Aha, Eagle Fruit mu? Hadi bakalım beyler, hayırlı uğurlu olsun. Bunu da aldık. <laughs> Tam bakın şurada bir boşluk var. Buraya bunu taktığınız zaman içeride Saber Expert diye bir boss var arkadaşlar. Bunu kesmeniz gerekiyor. Bu boss birazcık güçlü ve fazla vuruyor. Ee, bizi kesebilir. Birkaç ölümden sonra bunu keseceğimize inanıyorum. Bunu kestiğiniz zaman yüzde yüz ihtimalle düşürebiliyorsunuz bu arada. Şimdi ben birazcık öyle öyle <laughs> gidip geleceğim abi. O da öldü. O da öldü. Öyle düşünün. Öldürdüğünüz zaman arkadaşlar bakın Saber kılıcını şu şekilde alıyorsunuz. Kılıç bu şekilde gözüküyor. Bence gayet güzel. Bunun showcase'ini de ayrı olarak çekeceğim arkadaşlar. V iki de yapabiliyorsunuz bu kılıcı. Bilginiz olsun. Bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.